Uluslararası Sosyal Bilimler Akademik Araştırmalar Dergisi, Keten Yetiştiriciliğinin Türkiye'deki Durumu. Keten, Osmanlı İmparatorluğu döneminde 1970'lere değin Türkiye'nin geleneksel tarım ürünleri arasında yer almaktaydı. Özellikle de lif için Karadeniz bölgesi, tohum için de geçit bölgeleri ile İç Anadolu bölgesi asıl üretim merkezleri konumundaydı. Fakat tarihsel süreçte yaşanan dönüşümler keten ziraati ve endüstrisini büyük ölçüde çökerterek günümüz Türkiye'sinde keten kültürünün adeta bütünüyle silinmesine yol açmıştır. Türkiye keten yetiştiriciliği için çok elverişli şartlara sahip olması yanı sıra bu konuda da köklü bilgi birikiminin olduğu bir ülkeydi. Karadeniz kıyıları boyunca İstanbul ilinde Artvin'e kadar olan kesim keten yetiştiriciliğinin en yoğun yapıldığı yerdi. Bu bölge aynı zamanda karakteristik ve iyi kalite dokumalarıyla da dikkat çekmekteydi. Söz konusu dokumalar günümüzde coğrafi işaret uygulamasıyla yeniden gündeme taşınmıştır. Fakat pamuk başta olmak üzere bol miktarda ve ucuza ithal edilen jütle rekabet edemeyen keten büyük ölçüde gerilemiş, sonrasında da sentetik liflerin pazarlara hakim olmasıyla adeta faaliyet bütünüyle durmuştur. Ketenciliğin gerilemesinde ülkede yaşanan olağanüstü gelişmelerin de etkisi söz konusudur. Önceleri sanayileşmiş Avrupa ülkelerinden bol miktarda Osmanlı pazarlarına hakim olan keten ve ketene alternatif kumaşlar sektörü ilk olarak baltalayan gelişme olmuştur. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nda büyük darbe alan ketencilik sektörü için en önemli yıkım Suriye ve Mısır üzerinden pazarlanan keten dokumaların savaş sonrası pazarlama kanallarının sınırlar dışında kalmasıyla ciddi ölçüde çöküşe geçmiştir. Böylece de Türk ketenleri ulusal ve uluslararası pazarlardan çekilmiş oldu. Türkiye'de üretilen ketenler geçmişten beri üstün vasıflarıyla uluslararası arenada da dikkat çekmeyi başarmıştır. Henüz Osmanlı İmparatorluğu dönemindeyken bile elde edilen üstün vasıflı gerek lif gerekse tohumlar çok fazla ilgi görmüşse de diğer ülkelerdeki düşük fiyatlı ketenlerle rekabette her zaman zorluk yaşanmıştır. Bu hususla ilgili en somut ve iyi örnek ise 1863'teki Sergi-i Umumi Osmani'de ortaya konmuştur. İmparatorluk mallarının ulusal ve uluslararası arenada tanıtılmasını hedefleyen bu büyük organizasyon kapsamında dönemin gazetelerinde tefrika halinde çıkan haberlere göre Türk ketenleri ile ilgili şu bilgiler dikkat çekmektedir. Pamukta dahil olmak üzere hiçbir nebat lüks bezlerin, müslinlerin, parantez bir çeşit kumaş ve dantelaların imalinde ketenin yerini tutamaz. Keten bütün nebatlar içinden en güzel, en yumuşak ve dokuma en elverişli bir iplik vermektedir. Türkiye'de keten ziraatinin coğrafi dağılımına baktığımızda Karadeniz kıyısı boyunca parantez Bartın, Sinop, Ayancık, Zonguldak, İstanbul, İzmit, Kandıra ve Kastamonu yüksek nispi neme bağlı olarak lifli keten yetiştiriciliği iyi bir yayılış sergilemiştir. Yağlık keten yetiştiriciliği ise daha ziyade iç kesimlerde, özellikle de geçit bölgelerinde parantez Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar, Niğde, Aksaray, Kırşehir yayılış göstermiştir. Türkiye'de keten ekimi özellikle liflik için 20 Ağustos 15 Ekim arasında, yağlık çeşitte ise ekseri yazlık ekim olup Mart-Nisan devresinde yapılmaktadır. Günümüzde lokal olarak sadece birkaç merkezde yetiştiriciliği yapılan ketenle ilgili olarak bundan sonraki kısım ekseri geçmişteki durumu ortaya koymaktan olacaktır. Nitekim 2018'de Türkiye'de sadece liflik keten üretimi Afyonkarahisar parantez Çay'da 3 ton civarında gerçekleşmektedir.